Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Leon çizimi yapacağız. Başlıyoruz. İzleyin ve öğrenin. Kafasına geldik. Evet arkadaşlar, boyamaya geçiyoruz. Dilini yapacağız bir de en sonu var. Şeker de yapacağız ona. Şekerini yaptık, dilini de yaptık. Şimdi boyuyoruz. Siz istediğiniz gibi boyayabilirsiniz ya da
Altın Leon da yapabilirsiniz. Ama çizimi doğru olması gerek. Ama çizimini de biraz daha değişik yapabilirsiniz. Ya da bu Leon'u birazcık daha büyük yapabilirsiniz. Biz küçük tercih ediyoruz. İstediğiniz gibi yapın. Evet, birazcık hızlı oldu. Nasıl olmuşsa çok hızlı oldu.
Şimdi yeşil kalemimizle boyuyoruz.
Güzel bir Leon olacağını umuyoruz.
Evet, tek yüzü ve ayakları kaldı. Siz boşluk bırakmadan da boyayabilirsiniz. Biz böyle tercih ettik. Şimdi şekerini pembe yapacağız. Ya da mor yapacağız.
Pembe ya da mor, istediğini, şekeri istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Şeker hiç turuncu şekerlerden bir sürü şey var. Yani ne deme her şey renk, şeker renginden bir sürü şey, renk, şekeri rengi var. Değişik değişik şekerler de olabiliyor. İstediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Bir de Leon nereden alıyor şekerlerini?
Arka cebi varmış. Biz araştırdık. Oradan alıyormuş.
Ve
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Tış, tış, tış.